Oy. Oy. Ne fantezisi bu?
Ne fantezisi ya? Ha, aa, yo, aa, yanlış anladın, yanlış anladın. Ee, yılanı arıyorduk e, ama ama bulamadık daha.
Ha. Sana geldim Sacit. Bütün varlığımla.
Ha, bütünüyle yani. O zaman ben öbür taraftan açayım kapıyı, dayımlarla oturalım. Ha.
Allah.
Ay Burhan Bey ne kadar zayıfladınız ya. Pantolon üstünüzden düşüyor. Hmm. Ha, ben şimdi bir sürü hamur işi yapar sizi şişmanlatırım evvelallah.
Makbule.
Hmm, bir şey diyeceğim. Ya artık yılan da yok ortada ya. Piyasada yok yani, aradık taradık yok, artık rahat edin.
Makbule.
Acaba nereye kaçtı ya?
Makbule!
Efendim?
Bak canım. Konuşmama şöyle başlamak istiyorum. Hayatta her şey insanlar içindir. Aşk da var, ayrılık da. Hayat sonsuza kadar sürmez. Geriye hep dostluklar kalır.
Ee?
Hayatta bir bakmışsın daha önce hesaplayamadığın bazı şeyler gelmiş. Hazırlıklı olmak lazım.
Hmm. Ben konuyu nereye getireceğinizi anladım.
Ee, hadi.
Hı hı. Şahika.
Pis! Nereden anladın ya?
Hmm, ama teşekkür etmenize gerek yok ki, o benim arkadaşım. Ne? Ya Aslı arayıp işten atıldığınızı söyledi akşamüstü. Ben de Şahika'ya bir telefon çaktım. Dedim Şahika bak sen benim arkadaşımsın, tamam mı? Bak tam evlenme arifesindeyiz. Çok zor durumda kaldık. Allah sen fortunu kullan, kurtar bizi dedim.
Nasıl yani?
Ondan sonra o dedi ki Makbuş bebeğim dedi, sen benim en yakın kız arkadaşımsın. Burhan da eniştem olur bir kere dedi. Ben seni mi kıracağım dedi. Şimdi babamı dedi arıyorum dedi, izin alıyorum dedi. Ondan sonra da dedi Saadettin amcayı arayıp fırçayı atıyorum. Sen Burhan'ın işini almış bir dedi. İşte böyle. Ama sağ olsun arkadaşlar böyle günler içindir.
O yılan gelip beni şu anda bir yerimden soksa canım acımaz biliyor musun?
Ya.
Vallahi of demem. Gerçekten öyle bir şey olsa gerçekten canım acımaz yani. Of demem yani.
Ya o kadar mutlusunuz demek. Ya bir şey diyeceğim. Bu yılan nereye gitti ya? Apartmanın altını üstüne götürdük yok ha.
Simge? Bilgeliğin ve sabrın simgesi Simge. İki gündür bir şey yemiyorsun ama. Yoksa sefillerin açlığını paylaşmak, onları daha iyi anlamak mı niyet? Yoksa bir yerlerde bir av buldun da mı yedin? Ha Simge?
Ay çok şıksın İfo.
Aa Şahika hoş geldin. Ay ne sevindim.
Merhaba. Aa bebeğim kusura bakmayın elinizi sıkamıyorum. Sağ elim meşgul.
O, ay ne kusuru ne kusuru aşk olsun. Aa, aa, aa.
Shit.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Herkes buradayken iyi oldu. Ee, biz aramızda konuştuk. Karar verdik.
Oh iyi iyi. O numaralar işe yaradı yani.
Evet efendim, evet. Kafamız netleşti.
Ee, biz Cem'le aramızda anlaştık ve e, resmen boşanmaya karar verdik.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.